Hastalarımın en çok korktuğu işlemlerden bir tanesi rahim filmi. İnternette korkunç şeyler yazıyor rahim filmi ile ilgili ama artık yeni teknolojiyle rahim filmini ağrısız bir şekilde çekebiliyoruz. Çok net. Biz sadece rahim ağzınıza muayene için kullandığımız spekülüm denen, hani normalde o pap smear alınıyor, her kadının yıllık kontrolünde yaptırması gereken o pap smear. Sadece o aleti takıp yaklaşık kalınlığı bir buçuk iki milimetre, yani tıbbi olarak beş French'lik bir kateter, balonlu kateter kullanarak ve modern bir cihazı rahminizin pozisyonuna göre rahminizin vücudunuzun etrafında çevirerek size hiç temas etmeden rah-, rahim filminizi çekebiliyoruz. Dolayısıyla eski teknolojilerdeki gibi artık rahim boynunu tutup aşağı çekmek ve o açıyı düzleştirmeye çalışmak gibi ihtiyacımız olmadığı için de hastalar artık ağrısız olarak rahim filmi çektirebiliyor. Hatta iş o kadar ileri gitti ki her hastada olmamakla birlikte uygun hastalarda tüplerdeki bazı tıkanıklıkları da rahim filminde anjiyo kateteri benzeri kateterler kullanarak açabiliyoruz. Yani sadece rahim filmi çektirmiş olmakla kalmayıp bu filmden tüplerinizin de eğer uygunsa, bakın burada her tüp bu şekilde açılır demiyorum. Eğer uygunsa rahim filmi esnasında açılmasını da sağlayabiliyoruz ve bu şekilde elde ettiğimiz gebelikler oluyor. Herkesin gönlüne göre olsun. Aklınıza ve kulağınıza da şu küpe olsun. Rahim filmi olmadan tüp bebek tedavisi olmaz. Sağlıcakla kalın.